Siz sevgili öğrencileri ve mezun fizyoterapistleri DKU Akademi'nin içinde temsilci olmaya davet ediyorum. Neden temsilci olmalısınız? Birincisi, birlikte bu içeriği daha fazla büyüteceğiz. Ben gençlerin nelere ihtiyaç duyduğunu, nelerin tamamlanması gerektiğini, işte ne tür seminerler, webinarlar ve web tabanlı içerikler istediklerini temsilciler aracılığıyla öğrenmek istiyorum. Buna yönelik tüm öğrencilerimizin ya da mezun temsilcilerin bizlere iletmiş oldukları, işte şu konuda eksiğimiz var, bu konuda toplantılar istiyoruz dediğiniz her konuyla ilgili web sayfamızın içinde belirli aralıklarla web tabanlı işte seminerler, webinarlar, seminerler, toplantılar, etkinlikler ve belki de kongreleri hep beraber düzenlemek istiyoruz. O yüzden de sizlere sesleniyorum. Lütfen DKU Akademi'nin Instagram sayfasındaki bio kısmında bulunan Google formu doldurun. Okulunuzu ya da mezun olduğunuz yeri mutlaka orada belirterek öğrenci ve mezun temsilciliğine başvurun. Büyük DKU Akademi ailesine sizleri de bekliyorum.